Herkese merhaba. Bugün sizlere yaşam atlayışı nasıl nasıl olur onu göstereceğim. Nasıl olur onu göstereceğim. Şimdi ha, yapacağınız şey şu. Şimdi koş, şimdi geri geri gideceksiniz. Sonra atlayacaksınız. Vuhi! Burada çok şey. Bir daha atlayak. Ve ay, şimdi daha hızlı atlayacağım. İyi izleyin. Öyle bir hızlı atlayacağım ki hiç kimse fark etmeyecek. Ne oldu? Kimse fark etmeyecek. Hadi gidelim. Anam. Tam geldi. Kameraya da T N T koyacağım. Havalı olsun. İyi, geliyorum la. Ararı. Oy. Ne oldu T N T'yi kaçırmadı. Sadece bir daha atlıyoruz. Bu son atlayış. Hadi bakalım. Atlıyorum, kendinize iyi bakın. Uy. Selamünaleyküm. Bu T N T'ler ne ya? Aa, patlayacağım.